Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün internette öyle montajları izliyorken ölmeyin diye uyardığımız an Eray'ın ölüş.
<laughs>
Niye öldün oğlum?
Bir şey yazıyordum birine.
Helal. İlla AFK bırakılacak. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Zeri'ye efsane bir build gördüm. Onu deneyeceğim. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani çok hızlı olacağını biliyorum daha doğrusu. Ben bunu bir kere oynadım. Bu internette gezerken illa görmüşsünüz işte Super Server, ADC montajı vır zır diyor. Onlardan biri çıktı. Açtım izliyorum nasıl oynuyorlar diye. Adam Zeri'ye fırtına biçen başlıyor. İkinci item gidiyor hayalet dans çalıyor adam. Baba baba baba. Baba baba. Bilerek attım.
Ben keserim bunu.
Çok dürtülmeyeyim aynen.
Sıkıntı yok.
Ya.
Yani.
Kanka ne olur dur.
Ya baitleyeceğim onu.
Word.
En kötü kill. Bak kill.
Word abi. Bir levelde 2 kill.
Orada flash'tı.
Eray sana birazcık gıcık olmuşlar gibi. Neler düşünüyorsun bu konu hakkında?
Dövdüm.
Ağlayarak günlüklerini yazsınlar mı?
Evet.
Hiç günlük tuttun mu?
Çok tuttum.
Ödev mödev ıvır zıvır dışında.
Tuttum. Aa, farmlar vurun.
Oy.
Adro!
Dur, dur.
Adro EQ. Bir şey yok. E'si var ama duvara bızlamazsa seni iyisin. Q.
Öldü.
Q.
Oh, sağ klik, sağ klik.
Aa.
Kanka niye killleri böyle alıyorum? Bu kim?
Allah'ım gerilim. O iyi mi? Aha Adro Adro kaç bana doğru kaç geldim. Dal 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 dal. Dal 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 dal.
Gel lan buraya.
Dal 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 dal.
Kanka! Oy! Flash atacak, flash atacak. Atmayacak. Beni çekti aradan ya. Aradan sen varsın ben yedim hook'u.
W'm yok ki.
Abi inanılmaz. Sen niye yemiyorsun? Bir insanlık yapıp hook yesen ölür müydün? Ölürdün. İşte amaç oydu. Abi Vayne 4-2 oldu kanka. Tüm bu bala aldığımız killer boşa gitti gibi hissediyorum.
Bir de o şattan parası da aldı. Oh. Bir de ilk kanı da o aldı. Oh. Daha çok para aldı senden.
İşte öldün. Hayır, ilk kanı ben aldım.
İlk kanı o aldı.
Aa, sen invade'de ölmüştün ona, doğru. Çık Eray, bak adamlar geliyor dememize rağmen ölmüştün. Çok doğru.
O sırada çok önemli bir yazı yazıyordum.
Ne yazıyordun lan?
O kadar önemliydi ki. Yani dünyanın en önemli yazısını yazmış olabilirim.
Ne o?
Söyleyemem.
Gelirken kola alın. Geldim.
Ben şimdi böyle baitliyorum onları. Sen vur kardeşim. Devam et Adro.
Oğlum sen ölüsün.
Slowladım.
Kanka. Zeri! Çok seviyorum lan. İlk çıktığında ne kadar güçlüydü kanka bu çar ya. İlk çıktığında güçsüz olan çar var mı? Harbor falan dışında Valorant'ta onlarda zaten.
Var.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylüyorum.
Evet.
Bak son kararın.
İşte düşünmek için süre kazanırken ekrana yansıyan görüntüm.
Devam et.
Ay, aa, eyvallah.
Bunu da yersen kardeşim.
Niye kaşındım bu kadar acaba?
Yani bunu da yersen kardeşim.
Eray hız vermedi.
Sana ne? Aynen kardeşim.
Adam manası yok ki arkadaşlar. Adam manası 50. Ölme ama bak. Çık. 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 Ben öldüm diye. Kill aldı adam. Onu da, onu da lan. Hayır ölürsün. Hayır şımarma. Sakin. Sakin.
Dun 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 dun. Aha Adro atlasana duvardan.
Kanka. Görünmez Vayne'e. Şok. Burayı pushlayalım.
Görünmez olamıyor ki Zeri'ye karşı.
R2 oldu da tabi.
Yani Zeri görünmezleri vurabilen tek şampiyon. Düz vuruşlarıyla ama.
Vay arkadaş. Güzel mekanik he. Bence daha fazla böyle atıyorum E'si oto atak olan ıvır zıvır çarlar gelsin ya. Sürekli atacağımız. Bence zevkli, farklı bir oynanış katıyor çünkü. Bak aynen ikinci hayalet önerdi hemen. Arkadaşlar bunu kaç video başlığından hatırlamaya çalışıyorum. 2300 LP'mine bir adam yapıyor. Var ya bir tane Ezreal oynayan. Eray bildi. Siz de bildiniz şu an onu. Çek gözlü bir abimiz. Pıt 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 patlatıyor böyle Ezreal'la. O adam yapmış bu build'i. Adı aklıma gelmedi. Yani gerçekten güzel oluyor. Ben bunu bir turda denedim. Şu an tekrar yapıyorum. Bayağı memnunum.
Adro koş. Koş koş adamlara koş. Sıkıntı yok. Devam et devam et devam et. E var E var E var rahat ol.
Hem fırtına biçen hızı hem burst'ü. Bir de bufflanmış ya bu eşya bir önceki yama.
Evet.
Yani onu da kullanıyoruz aslında biraz. Ve geldiklerinde keser miyiz?
Keseriz ama white mi?
Aldığım en kolay ultiydi. Ignite beklesin beklesin kanka. Hiç acelesi yok.
Ha, Ignite atsam 300 candan ölecekti zaten ya o.
En başta atsan şurada evet.
Yo 300 candan ölecek. Aa, Allah çok kötü ya.
Kaç vuruyor Ignite'ın şu an senin?
Allah çok kötü.
170 vuruyor.
Oy, oy. Tamam. Tamam.
Tamam ben de bir tane vuracağım ölecek işte.
300 canı var. Vuramadın ama. Zaten duvara kazık yedin ya.
İşte vuracaktım.
Sen duvara kazık yediğin için öldün. Sen ne kadar bronzsun ya. Senin var ya böyle bir tane.
Sana
Devam et kardeşim. Ultileri yok.
birader sen neden beni sürekli öldürtüyorsun ya? Sen benim desteğimsin oğlum.
Oo, Vayne barikatları alsın.
Yani Vayne'i kestim şu an.
Adro orada.
Vayne ölü.
Oha ne vurdu lan? Koş vur. Tamam lan.
Zeri. Abi gerçekten.
Lan dakika 14 dur.
Ne oluyor? Dakikayla yarışıyoruz şu anda bu arada. Farkında mısın?
Ya adamlar sur verdi senden ötürü Adro ya.
Vermesin lan. Dur vermesin. Vallahi verdi sanıp korkuyorum. Eray bak yapma şöyle şakalar ya. Harbi FF attılar sandım. Çok korktum daha full build olamadım.
Kardeşim bir dakikası var. Bir dakika sonra atacaklar.
Evet pozisyonu gördük. Riven da geldi. Hız aldım. Helal oğlum Eray. Şimdi Navori'yi aldıktan sonra arkadaşlar yani Runaan yapmıyor. Dominik yapıyor. Ben de Dominik yapacağım. Sonrasında Kalkanya gördüm. Yine Runaan da gördüm. Alan var yani. Siz bilirsiniz. Ha, ben Dominik Kalkanya ikilisini tercih ederim çok büyük ihtimalle. Ha.
Anladım. Güzelmiş.
<laughs>
Ama bu build'i sen Zeri severdin. Ne düşünüyorsun bu build'e?
Zeri severdim.
Ha, kelime şakaları.
Zeri. Astas klas.
Onu aldım.
Yapsana. Aha.
Oğlum.
Aha. Adro. Kes onu.
Kesmeyeceğim.
Adro. Sen alçak pislik bilinmez.
Farm oluyorum.
Adro. Sen E koyacaksın. Aynen öyle. Keşke ultiyi koymasaymışız.
Getir getir.
Fix bizim yanımıza geldi kardeşim, ne düşünüyorsun? Vynana'ya vur direkt.
Öldü diye. Lan! Lan!
Aa, kaprisin gidiyor.
Evet. Gidiyor gidiyor gidiyor. Mide atmış.
<laughs>
Aa. Orman orman dönelim. Full build olalım arkadaşlar ya. Bu güzel bir build çünkü. Tam halini de göstermek istiyorum.
Ben Zeri çok seviyorum.
Sence nasıl build?
Çok güzel. Bufflanan eşyalara oynuyorsun. Gayet güzel.
Evet, evet.
Ama bence bir eksiği var. Can çalma eksiği. Ben hep can çalmayı severim.
Son item'dan kapanıyor kanka.
O da son olması benim için dezavantaj. Yani benim gördüğüm dezavantaj. Ama çok vuruyor mu? Vuruyor. Yalan yok şimdi.
Yani.
Ama dezavantaj ama.
Şöyle düşün. Düşmanı ortadan kaldırırsan
Ama diğer bir şeyde de kaldırabilirsin.
alalım abi. Bu arada arkadaşlar bak videonun ta kaçıncı saniyesini hatırlatacağım. Bir like'ınızı alırım. Bir abonenizi alırım. Bir kontrol yapın. YouTube bu aralar bir şeyler yapıyor.
Gel gel gel.
Gel bakalım.
Yalnız Nautilus çok güzel bozuyor bu karakteri, neyse.
Evet. Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz? Kanka base atıyorum. Yanlışlıkla bir tane şöyle
Ey kola. <laughs> İki ulti.
iki ulti pazar. <laughs> Abi Zeri güzel ya. Zeri oynayın arkadaşlar. Cidden oynayın şu an. Zaten kötü bir şey olsa göstermeyiz. Videosunu yapmayız. Biliyorsunuz bunu. Şu an bu oynanmalı. Bu build ile.
Koş koş.
Görmüyorum ki.
Penta atabilirdim. Seni severdi. Eren söyle.
Seni severdim. En son anında. Seni severdim. Ne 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 ne. Adro.
Hay arkadaş. Hay arka. Oh! Hoplatıldı hoplatıldı öldün.
Sen alçak pislik. Aa,
<laughs> Kes onu, kes onu, kes onu. Kes onu. Ama çok vuruyor, nasıl keseceksin?
tamam. Bir de mahvolmuş almış.
Eray. Aa bıraktı sen. Eray dalga niye geçiyorsun? Kaçmıştın. Neden dalga geçiyorsun adamla? Ay yasaklı Elis kombosunu gördün mü?
Uçle cool. Evet, oynadı küçüldüm. Paşa, paşa, paşa seni yiyeyim mi? Ha? Seni yiyeyim mi lan?
Kanka. Paşa güvenli mi?
Kucağımda bebek bak, bebek tutuşuyla tutuyorum. Hani bebekleri böyle tutarsın ya sırtından. Yüzü sana doğru dönük olur.
Evet.
Ha, ben de öyle tutuyorum.
Drake'i çaldım sandım bu arada.
Asist bile atamamışsın. Seni severdim. En son görmüyorum bir şey ama seni severdim Adro.
Ben de görmüyorum bir şey kanka. Başarılar.
Ha, sana dalıyorlar sandım.
Bekliyorum. Karışımı da alayım arkadaşlar. Full artı full artı full paket Zeri. Gidip oyunu bitirsin. Bu ilde 10 üzerinden puanım 10. Ciddiyim 10. Harikaydı. Çok keyif aldım.
Kimse beni yakalayamaz. Teyzem dışında tabii. Ondan hiçbir şey kaçmıyor ya.
Tamam. Zeri'nin teyzesi oyuna gelecek arkadaşlar. Kesin bilgidir. Çünkü teyzem beni yakalayamaz, carçurt falan diyor. Hiçbir şey görmüyorum öyle. Ben kafa atarım. Selamünaleyküm, var mı abicim burada bizlik bir şeyler? Yok. Tabi topuk atmışlar. Hem Ghost hem Fırtına Biçen hem Lulu.
I'm gonna be.
Oğlum ne şekil yapıyorsun? Fizz'i gördün mü kanka? Atar lamse.
Gördüm.
Vayne'in item'ı gördün mü? Randuin çekmiş.
Çok garip.
Sanki onu kurtaracak Eray.
Bence kurtarır.
Benim yerim burası. Hepimizin yeri burası.
Hızlıyım oğlum.
Hadi.
Ölme dur.
Lan bana buraya adam. Korusana beni.
Her şey bana bağlı.
Anlıyorum. Bunu ben ölmeden önce atsaydı Adro.
Dünyamız nasıl bir yer olurdu?
Vallahi güzel olurdu.
Oh.
Ah. Oo iyi oldu be. Aa nasıl ölmedin lan?
Ölmedim ki.
Şimdi öldün değil mi? Yine ölmemiş.
Yine ölmedim ki.
Yükleme tamam.
<laughs> İki Totsun birden kesmek.
<laughs> Hasta hasta hasta. Kaçtım ki.
Bir dakika, dükkan.
Bence Zeri güzel support olur.
Bence Zeri var ya. Çok güçlü. Koş, borunu vermeyeceğiz kanka. Koş. Karışım tazeledim.
Şarj etmem lazım.
Vuramıyor kankacığım bu arada.
500 500 kanka.
Çaldırmayız biz. Aynen kardeşim. Öldüm. İki flash alındı. Ne oluyor orada? Bir şeyler oluyor. Öldü.
Kanka öldük. Baron bizde de Riven'ımız, Elise'imiz, Zart Zort'umuz yok.
What? Vayne tek Q'la bir K vurdu.
Hem beni salıp gidiyorsun.
Ah, şunlara. Koş.
Çara bak ya. Ha, bebek bebek. Mükemmel bir şey. Bayıldım. Zeri fıstık gibi bir karakter oynayın. Kesinlikle oynayın abi. GG VP. Ne kadar vurduk ona bakalım. Max damages. Rünler de bu şekil. GG VP.